Aşağıdaki moleküllerden hangisi düzenleyici özelliğe sahip değildir dediğinde mineraller düzenleyici özelliğe sahiptir. Lipidler, vitaminler ve proteinler düzenleyici özelliğe sahipken karbonhidratlar yapıcı, onarıcı özelliğe sahiptir. Düzenleyici özellikleri yoktur. Cevabım B şıkkıdır. Bir bitki hücresine ait organellerde gerçekleşen bazı metabolik olaylar aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre K L M organelleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi K organeli karbondioksit miktarı azalırken glikoz miktarı artıyor. Yani burada bir glikoz besin sentezi var ve karbondioksit kullanılmış. O zaman bitki hücresinde bunu kim gerçekleştirecektir? Tabii ki de kloroplast organeli gerçekleştirecektir. Hidrojen peroksit miktarı azalmış, oksijen miktarı artmış. Demek ki bu da peroksizom organelidir ki zararlı olan hidrojen peroksiti zararsız su ve oksijene parçalayacaktır. M organeli glikoz azalmış, glikoprotein miktarı artmış. Demek ki burada bir glikoprotein sentezi söz konusu ki burada da hücreye özgürlük kazandıran bu molekülü Golgi tarafından sentezi gerçekleştiriliyordu. Şimdi bakalım. K organelinde klorofil ışığı soğurur demiş. Evet arkadaşlar, kloroplast organelinde klorofil ışığı soğuracaktır. Doğrudur. L organeli bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur demiş. Peroksizom yapısı evet bitkide de hayvanda da bulunacaktır. Doğrudur. M organeli hücre zarının onarımında rol oynar demiş. M organelimiz Golgi'de ve Golgi'de bakın glikoprotein sentezliyor, glikolipid sentezliyor. Zar onarımında da yine rol oynamış oluyor. Doğrudur. K organelinin sıvı kısmına matrix denir demiş. K organelim kloroplastı, fakat kloroplastın sıvı kısmına biz matrix demiyoruz, stroma diyoruz. Bu yüzden de bu yanlış olacaktır. Ve E şıkkı K, L, M organelleri zarlı organellerdir demiş. Evet, K, L ve M organelleri hepsi zarlı organellerdir. Hatta K çift zarlı bir organeldir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Aktif taşıma, endositoz, egzositoz yukarıda verilen hücre zarından madde geçişi yöntemlerinde olaylarından hangileri ortaktır? Aktif taşıma olayında enerji harcanarak küçük moleküllerin taşınımı gerçekleşecektir. Endositoz ve egzositoz yöntemlerinde ise hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki maddelerin geçişidir. Eğer ki hücre içine alınıyorsa biz buna endositoz diyeceğiz. Eğer ki hücre dışına atılıyorsa egzositoz diyeceğiz. Ve bunlarda da A T P harcanımı gözlenecektir diyoruz. O zaman A T P harcanması hepsinde ortak olarak gözlendi.
Yalancı ayak oluşumu dediğimizde yalancı ayakta eğer ki e, hücre içine alınacak madde işte yalancı ayak oluşturularak dışarıya doğru uzatılarak katı bir madde bu şekilde alınıyorsa hatta biz buna ne diyeceğiz? Fagositoz diyeceğiz. Sıvı bir madde alıyorsa pinositoz diyeceğiz. Bunların her ikisi de endositoz yöntemlerine örnektir. Ama ortak mıdır aktif taşıma ve egzositoz için? Hayır arkadaşlar, bu ortak değildir. Ama enzim kullanılması ortaktır. Üçünde de enerji harcanacaktır ve üçünde de enzim kullanılacaktır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Gelişmiş yapılı karakteristik bitki ve hayvan hücresinin karşılaştırılması aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre tabloda hangi özellikler yanlış değerlendirilmiştir? Bir numara plastitlere sahip olma dediğimizde bitkilerde vardır, hayvanlarda bulunmayacaklardır. Kloroplast, kromoplast ve lökoplastlardan bahsediyor. Bu doğrudur. O zaman birinci özelliğim doğru. iki. Lizozoma sahip olma dediğinde evet gelişmiş yapılı bitkilerde özellikle lizozom yoktur. Hayvanlarda bulunacaktır. Doğrudur. Merkezi koful bitkide vardır, hayvanlarda yoktur. Selüloz yaparı, yapılı hücre çeperi bulundurma bitkilerde bulunacaktır, hayvanlarda bulunmayacaktır. O yüzden bu yanlış oldu. Peroksizoma sahip olma ise bitkide de hayvanda da ortak olarak gözlenecektir. O yüzden bu da yanlış işaretlenmiştir. Cevabım dört ve beş olan D şıkkıdır. Aşağıdaki K L M organelleri gösterilmiştir. Buna göre K L M organelleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi K'ya baktığımda burada bir protein sentezi gözlemliyorum. Bu nerede gerçekleşecektir? Tabii ki de ribozom organelinde gerçekleşecektir. L'ye baktığımda Golgi'yi gözlemliyorum. Ve M'de de iki sentriol birbirine dik konumda, yani bu bir sentrozomdur diyorum. Şimdi K ve L organellerinde dehidrasyon tepkimesi gerçekleşir demiş. Ribozomda ve Golgi'den bahsediyor. Ribozomda protein sentezi var. Peki L'de de Golgi'de de glikoprotein, glikolipid sentezi var. E, dehidrasyon tepkimesi yani sentez tepkimesiyle su açığa çıkacaktır. Doğrudur. K ve M organelleri zarsız olduğundan tüm prokaryot hücrelerde ortak olarak bulunur demiş. Fakat zarsız olmaları prokaryot hücrelerde bulunduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Örneğin M sentrozom zaten prokaryot hücrelerde bulunmayacaktır. Ribozom organelim ise evrenseldir. Prokaryot, ökaryot tüm canlılarda bulunacaktır. O yüzden bu ifadem yanlıştır. Devam ediyorum. Hormon salgılayan bezlerde K ve L organelleri sayıca fazladır demiş. Evet, eğer ki hormon salgılıyorsa o zaman bunun hem e, bir ribozoma ihtiyacı vardır hem de Golgi, Golgi gibi salgıdan sorumlu bir organele ihtiyacı vardır ve sayıca fazladır.
Kanser hastalığının tedavisinde M organelinin faaliyetini engelleyen maddeler kullanılabilir. Çünkü sentrozom hücre bölünmesinde görev alacaktır. Doğrudur. L organelinin sinir hücrelerinde işlevinin bozulması Alzheimer hastalığına neden olur demiş. Evet arkadaşlar, Golgi işlevinin bozulmasıyla Alzheimer dediğimiz unutkanlık rahatsızlığı neden oluşabilecektir. Cevabım B şıkkıdır. Hücre organellerinin oluşumu ve kökenleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Endositoz sırasında hücre zarından kopan parçalar besin kofulunu oluşturur demiş. Endositoz yönteminde hücre zarından geçemeyen büyük moleküller hücre içine alınacaktır ve bu şekilde de hücre zarı azalacaktır. Buradan parça kopacaktır ve bunlar da besin kofulunu oluşturacaklardır. Yani doğru bir ifadedir. Kloroplast organeli çekirdek kontrolünde D N A'sını eşleyip bölünerek yeni kloroplastları meydana getirebilecektir. Evet, kendine ait D N A'sı vardır ama bunu çoğaltabilmek için bu olayı çekirdek kontrolünde gerçekleştirecektir. Lizozom, granüllü endoplazmik retikulum tarafından üretilen sindirim enzimlerinin Golgi tarafından paketlenip vezikül adı verilen tek zarlı keseciklerde depolanması ile oluşacaktır. Yani kendi enzimleri kendi içerisinde oluşmayacaktır. Endoplazmik retikulum mitokondri iç zar kıvrımlarının sitoplazmaya doğru uzanması ile oluşur demiş. Hayır arkadaşlar, hatta bununla bağlantısı yoktur. Direkt endoplazmik retikulum çekirdek zarıyla bağlantılı olarak hücre içerisinde uzanacaktır diyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç olan D şıkkıdır. Enes her insanın kendine özgü bir kimlik kartının olmasını dikkate alarak organeller ile ilgili de bir kimlik kartı oluşturmuştur. Enes organeller ile ilgili aşağıdaki kimlik kartlarından hangisini oluştururken hata yapmıştır? Golgi aygıtı ayırt edici özellik çok sayıda yassılaşmış kese ve küçük kofuldan meydana gelme dediğimde evet Golgi aklıma gelecektir. Doğrudur. Sentrozomun ayırt edici özelliği birbirine dik iki tane sentriyolden oluşmasıdır. Lizozom hücrede otolize neden olacaktır. Yani hücrenin kendi kendini sindirmesi olayıdır. Doğrudur. Ayırt edici özelliği kloroplastın karbondioksit özümlemesi yapmadır. Evet. Ve ribozom ayırt edici özelliği yapısında R N A bulundurma demiş. Fakat mitokondrinin de ya da kloroplastın yapısında da R N A bulunacaktır. O yüzden ribozoma ait ayırt edici bir özellik sayılamayacaktır. Cevabım E şıkkıdır.
Aşağıdaki şekilde hücre zarının yapısı gösterilmiştir. Hücre zarının yapısı ile ilgili sorularının cevabı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir. Numaralandırılan moleküllerden hangisi glikoproteindir dediğimde glikoprotein hangisi olmalıdır arkadaşlar? Bakın proteine bağlanmış bir karbonhidrat molekülü, işte bu glikoproteindir. O zaman bir olmalıdır. Devam ediyorum. E, numaralandırılan moleküllerden hangisi difüzyonda görev yapan kanal proteindir demiş. Bakın kanal protein diyorsa bu ne olmalıdır? dört olmalıdır. Difüzyonda görev yapacaktır. Ve numaralandırılan moleküllerden hangisi fosfolipittir dediğimde işte burada çift sıralı fosfolipid tabakasını görüyorum. Bu da üç numara olmalıdır. Sırasıyla bir, dört ve üç olacaktır. O da A şıkkında verilmiştir. Bir araştırmacı paramesyum ile ilgili bazı deneyler yapıyor ve bu araştırmacının yapmış olduğu deneyler sonucunda ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci deneyde tatlı sudan elde ettiği paramesyumu tuzlu suya koyuyor. İkincisinde de paramesyum yaşam ortamına suda çözünmeyen boya maddesi ilave ediyor. Şimdi deney birde paramesyumun kontraktil kofulunun çalışmasının yavaşlayıp durduğu gözlemlenir demiş. Şimdi paramesyumun tatlı sularda çok fazla tatlı su hücre içine girdiği için ne yapıyordu? Hücre dışına çıkartabilmek için kontraktil kofulunu kullanıyordu. Enerji harcıyordu dışarı atabilmek için. Fakat ben bunu tuzlu suya koyarsam ne olacaktır? İşte burada kendiliğinden difüzyonla suyun çıkışı gözlenecektir. Yani kontraktil kofulun çalışması yavaşlayacak ya da duracaktır. O zaman bu ifadem doğrudur. Deney ikide bir süre sonra boya maddesine paramesyumun besin kofulunda rastlanır demiş. Suda çözünmeyen bir boya maddesi varsa evet difüzyon olayıyla besin kofulunda ben buna rastlayabilirim. üç. Deney bir ve deney ikide paramesyumun mitokondri faaliyetinin arttığı gözlemlenir demiş. Hayır arkadaşlar, aslında mitokondri faaliyeti yani enerji ihtiyacı aslında kontraktil kofulu aktifse fazla olacaktır. Fakat burada bakın difüzyon olayı gerçekleşmiştir. Bu yüzden de enerji ihtiyacı olmadan gerçekleşecektir. Cevabım C şıkkıdır.